Merhaba arkadaşlar. Motivasyonumu kaybediyorum hocam. Çalışmak istemiyorum hocam. Çok fazla çalıştım, artık yoruldum hocam diyenlere sesleniyorum. Arkadaşlar, motivasyonunuzu kaybedebilirsiniz. Buna katılıyorum. Çok çalışmış ve yorulmuş da olabilirsiniz. Buna da katılıyorum. Ancak bunun çözümü sınavı bırakmak veya eskisinden daha az çalışmak veya birkaç gün bu sınavı bırakmak değildir. Birkaç günlüğüne dahi olsa bırakmak sizi geriye atabilir ve geriye attığında girdiğiniz bir deneme sınavı da biraz zor gelirse daha fazla psikolojiniz çökebilir. Ayrıca arkadaşlar, asıl hedefiniz, asıl dayandığınız şey disiplin olmalıdır. Ders çalışmayı sevmeyebilirsiniz. Zaten ders çalışmayı kaç öğrenci seviyor ki sizce? Kaç öğrenci severek ve isteyerek integral çalışıyor? Kaç öğrenci severek ve isteyerek tarih ve coğrafyada ezber yapıyor? Kaç öğrenci severek ve isteyerek sözcük türlerinde, sözcükte yapıda soru çözüyor sizce? Asıl yapmanız gereken disiplinli bir şekilde çalışmanıza odaklanmaktır. Evet, canınız sıkılabilir. Evet, anlamayabilirsiniz. Anlamıyor musunuz? Gerekirse birkaç kez izleyin. Gidin 10-15 dakika ara verin. Sonra bir daha oturun, kendinizi zorlayın. Elbet o psikolojiyi aşacak, yeniden dersinize adapte olabileceksiniz.